Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine bir inceleme videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün inceleyeceğimiz projemizin adı Pixelverse. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirteyim. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Pixelverse'ün paylaşmış olduğu bir tweet karşımızda. Birazdan bu tweet'i sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. İncelememize başlamadan öncesinde Pixelverse'ü daha önce hiç duymamış veya bilmeyen arkadaşlarımız için birazcık Pixelverse'ten bahsedelim istiyorum. Pixelverse hem Telegram'da hem de web tarayıcılarda oynanabilen Cyberpunk temalı bir oyun sunan ilk Ton L2 platform olarak bilinen oyun ekosistemidir. Bu platform üçüncü taraf geliştiricilerin IP'lerin ve kendi projelerini entegre etmesine olanak tanıyor. 70 milyon oyuncusu ve 14 milyondan fazla sosyal medya takipçisiyle büyük bir topluluğa da sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde de sizlere de göstermiş olalım. Pixelverse'u buradan Twitter adreslerinden takip edebilirsiniz. Zaten aşağıya linkini bırakmış olurum diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir de görmüş olduğunuz gibi böyle bir Telegram channel'ları var. Arkadaşlar 10 milyon 800 bin insanın olduğu bu kanala da katılabilirsiniz sizler de. Devamında da Pixelverse'ün ekosisteminin önemli bir dönüm noktası olan Token Generation Event 18 Haziran'da gerçekleşti. TG 32 milyon dolarlık piyasa değerinden başlayarak tüm zamanların en yüksek seviyesi yani ATH olan 500 milyon dolara ulaşan bir başarı elde etti ve bu da 2024'ün en başarılı lansmanlarından biri haline getirdi arkadaşlar. Bu süreçte PixFi tokenları bir günde 150 milyon dolarlık işlem hacmine ulaştı ve kripto pazarında en çok işlem gören 50 varlıktan biri oldu. Karşılaştırma yapmak gerekirse TON token'ın günlük hacmi 180 milyon dolar civarında, yani Pixelverse bunun çok üstünde arkadaşlar. Bunların yanı sıra Pixelverse 50 milyon dolarlık bir airdrop gerçekleştirdi ve bunun 5 milyon doları anında serbest bırakıldı. Oyun içi seviyelere göre 1 milyondan fazla kullanıcıya PixFi token ve NFT dağıtıldı. NFT'ler TON blok zincirinde basılabiliyor ve nadirliklerine göre ödüller sunuyor. Tokenların %10'u hemen çekilebilirken %90'ı topluluk teşvik havuzlarına geri dönüyor. Pixelverse ayrıca Pixel Chain adlı ilk EVM uyumlu TON L2'yi duyurdu. Pixel Chain 75 milyondan fazla kayıtlı kullanıcı ve 15 milyondan fazla günlük aktif kullanıcıya aktif oyun odaklı blockchain olmayı hedefliyor. Bu yeni platform TON ekosistemine derinleşmesine entegre olacak ve Pixelverse tokenomikleriyle güçlü faydalar sağlayacak diye düşünüyorum ben de. Gelin hep birlikte 19 Temmuz'da yayınladıkları bu tweet'e bakalım. Pixelverse sürekli staking'i tanıtıyoruz. PixFi token'ının başarılı lansmanının ardından ve Ağustos ayında Pixelverse web tarayıcı oyununun piyasaya sürülmesini bekleyerek bugün saat 4'te başlayacak olan PixFi Staking'in ilk aşamasının açılışını duyurmaktan mutluluk duyuyoruz diye söylemiş arkadaşlar. Efsanevi ganimet kutularındaki ürünler yalnızca staking'e özeldir. Bu gelecekteki oyunda size kira gelir kazanabilecek sınırlı daire ve çatı katı kuponları alabileceğiniz tek yerin burası olduğu anlamına gelir demiş. Bu yüksek değerli oyun içi varlıkları dağıtan staking programının ilk aşamasıymış. Yani başka aşamalarda olacağı anlamına geliyor. Pixelverse staking'i süreklidir. Yani gelecekteki staking aşamalarında tüm Pixelverse ekosisteminden ödüller almak için yalnızca bir kez staking yapmanız gerekmektedir diyor. Gelecekteki aşamalar Pixel Chain ve daha geniş Pixelverse Multiverse'ten gelen staking ödüllendirmeye odaklanacaktır demiş. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda Bybit borsasındayız. Bybit borsasında PixFi'nin listelendiğini, burada artık alınıp satılabildiğini görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Fiyatı da şu anda 0.047-48 civarlarında seyretmekte Ethereum üzerinden görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Başka borsalarda listelendi, onları da hep birlikte bakalım isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda HTX borsasındayız. Burada da PixFi'yi görüntülüyoruz. Devamında Gate.io, MEXC ve Bitget'te de listelendiğini görüntüleyebiliyoruz. Şu anda arkadaşlar sizler de bu borsalar üstünden PixFi'yi alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Pixelverse oyununu hatırlamayan arkadaşlar için de bu şekilde bir Telegram oyunu var. Sizlere bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha öncesinde zaten bir videomuzda bahsetmiştik, göstermiştik nasıl oynandığında. Bu şekilde bir oyunu var arkadaşlar. Tıklayarak rakibinizle kapışıyorsunuz. Burada bir mücadele ediyorsunuz. Mücadelenin sonucunda kazandığınızda puanlar topluyorsunuz. Bu şekilde bir oyunu var. O videolarımı da izleyerek öğrenebilirsiniz. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını tekrardan belirtmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.